Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa kırk dört Tuna Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Tuna Yayınları sayfa dört yüz kırk dört, Erkut arkadaşlarıyla ilişkilerinde aşağıda verilen davranışlardan hangisine uymalıdır? A. Olumsuz bir davranışla karşılaştığında onları kibar bir dille uyarmak. B. Arkadaşlık ilişkilerinde bencil davranmak. C. Arkadaşları arasında bir sorun çıktığında taraflı davranmak, kumaşları seçerler. Makasla biçerler. Ölçüyü iyi alıp sonra giysi dikerler. Cevap A. beş. Yukarıdaki bilmecenin cevabı. Aşağıda verilen mesleklerden hangisidir? A. Fotoğrafçılık. B. Mobilyacılık. C. Terzilik. Cevap C. altı. Aşağıdaki ifadelerden hangisinde İlknur ilgi alanını ve becerisini belirtmektedir? A. Saçlarım kumral, gözlerim kahverengidir. B. Resim yapmayı çok seviyorum. C. Zayıf ve uzun boyluyum. Cevap B. Üçüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa kırk dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.